Merhaba arkadaşlar, on dördüncü kazanım testiyle karşınızdayız. Ee, bu testte e, ne yapacağız? İslam medeniyetinin doğuşunu ne yapacağız? Birinci testini çözeceğiz. Bakalım bu testlerde e, İslam tarihini göreceğiz. İslam tarihinin e, birinci sorusuyla başlayalım. İslamiyet öncesi dönemde diyor Arabistan Yarımadası ve çevresinde bu zamanın iki büyük gücü olan Doğu Roma, Bizans ve Sasani. Bunların altını ne yapacağız? Çizeceğiz. Bulunmaktaydı diyor. İki imparatorluk da Arabistan Yarımadası'nın topraklarına katmak için çaba sarf etmişlerdir diyor. Bu durumun ortaya çıkmasında gibi unsurlardan hangilerinin etkili olduğu savunulabilir diyor. Baktığımızda bu sorunun cevabı ne olacaktır? Ee, Arabistan Yarımadası'nın çöllerle kaplı olması etkili olduğu savunulabilir diyor. Arabistan Yarımadası'nın Merhaba arkadaşlar, on dördüncü kazanım testiyle karşınızdayız. Ee, bu kazanım testinde ise İslam tarihini göreceğiz. İslam tarihinin ortaya çıkışı, medeniyetin doğuşu ile ilgili ne yapacağız? Bu tarz sorulara dikkat edeceğiz. Birinci sorumuza vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, İslamiyet öncesi dönemde diyor Arabistan Yarımadası ve çevresinde zamanın e, iki büyük gücü olan Doğu Roma, e, Bizans ve Sasani İmparatorlukları bulunmaktaydı. Yani güçlü devletler burada bulunuyor. İki imparatorluk da Arabistan Yarımadası'nın topraklarına, Arabistan Yarımadası'nın topraklarına katmak için çaba sarf etmemiştir. Arkadaşlar bu tarz sorularda bu ifadelerin altını çizin. Sarf etmemiştir demesin. Peki bir yer e, yani bir yerin komşusuyken ve burada güçlü bir devletken bu zaman içerisinde niye buraları hakimiyetin altına almak istemiyorsun? Bir, o dönemlerde ne yapıyorsun? Yani e, tarım ve verimli e, sulak alanlar olsaydı mutlaka ya Romalılar ya da bir Sasaniler çökecekti buraya. Ama baktığımızda ne yapıyor? Arabistan Yarımadası'nın çöllerle kaplı olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Bu ne yapmıştır? Bu durumun ortaya çıkmasında etkili olduğu savunulabilir sorusu sorduğu için olmuş mudur? Olmuştur. Arabistan topraklarının ekonomik getirisinin olmaması. Ee, bu da var mı? Evet, bu da var. Ekonomik hiçbir getiri yok arkadaşlar. Bu dönemde e, ticaret yapacaksın, başka ürünler falan satacaksın vesaire. Arabistan Yarımadası'nda farklı inançlar mensup toplulukların olması. Yani Doğu Roma İmparatorluğu ya da Arabistan Yarımadası'na e, hakim olmak isteyen Sasanilerin e, farklı inançlarla e, dur farklı inançlar var. O yüzden biz burayı işgal etmeyelim, burayı e, topraklarımıza katmayalım. Yani böyle bir e, şey düşündü, düşünmeleri mümkün değil. Ne olacaktır? İklimi müsaittir, e, yeryüzü şekilleri müsaittir. Dolayısıyla ne olacaktır? Bunun cevabı bir iki olacaktır. E, dinle alakalı hiçbir şey ne yapmıştır? Sorun etmemişlerdir diyoruz. İkinci sorumuz, İslamiyet öncesi Arap toplumunda Bedeviler, göçebelere Bedevi diyoruz. Hadariler ise şehirli olmak üzere iki grup yaşıyor. Aşağıda verilen bilgiler hangisi Bedevilerin göçebe bir yaşam sürdürmüş olduğuna kanıt olarak gösterilir? Çadırlarda yaşayan Bedevilerin hayatlarında develer çok önemli bir yere sahiptir. Yani baktığımızda abi göçebe bir yaşam sürdüreceksen bir yerleşik yaşam medeniyeti olmayacak. Çadır olur hayatında. Bir önceki derslerden Orta Asya Türk tarihini incelerken çadır bozkır kültüründen bahsetmiştik. Ama burada ne yapıyor? At yerine deve kullanılıyor. Demek ki A seçeneği olabilir. Duralım. Cevabımızı sonra verelim. Bedeviler şehirliler kadar medeni değildir. Böyle bir yargı çıkartılabilir mi? Çıkartılamaz arkadaşlar. Bedeviler kabileler halinde yaşarlardı. Yani böyle bir şekilde söylemek mümkün değil. Kabilecilik e, Arap Yarımadası'nın e, hem şehirli hem de e, göçebe olan herkeste e, var olan bir şey. E, mecbur bir kabileye mensup olmak zorundasın. O dönemdeki gücü elinde bulundurabilmen için ya da bir yere e, ne yapman lazım? Kendine ait hissetmek zorundasın. Bedeviler Arapça enduru. Ya bununla ilgili bilgiler ne yapıyor? İstemiyor abi. Ne diyor? Böyle bir yaşamı sürdürdüğüyle ilgili Bedevilerin göçebe yaşadığıyla ilgili kanıt istiyor. Çadır varsa göçebe yaşam vardır abi. Şimdi bugünkü ne e, macera perestler, işte karavanlar, çadır yaşamı, kamp yaşamı vesaire gibi şeyler, bunları ne yapabiliriz? Örnek verebiliriz. Buradaki seçenekler alakaları yok diyoruz. Üçüncü soru, İslamiyet öncesi dediği için dikkat edin. Dönemde Orta Asya bölgesine hakim olan devlet aşağıdakilerden hangisi olacaktır? Evet, e, İslamiyet ortaya çıktığında beş yüz elli ikili yıllarda ne yapacaktır? Burada e, devlet kuran bir e, Türk ne yapacaktır? Türk devleti olacaktır. Bu devlette ne olacaktır? E, Edirne, yani birinci Göktürkler e, devleti burada hakimiyetini sürdürecektir. Devletin kurucusu kimdir? Devletin kurucusu Bumin Kağan'dır arkadaşlar. Avar hakimiyetine son verip devleti ne yapacaktır? Kuracaktır. Devam edelim dördüncü sorumuza. İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nda toplumsal eşitsizlik yaygın bir durumdur. Ee, yukarıdaki bilgiye kanıt olarak dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi gösterir? Toplumun hür köle, yani hür köle mevali olarak üç sınıf varsa gösterilebilir. Kadınların mirastan pay alamaması, yani toplumsal eşitsizlik kesinlikle. Göçebe ve yerleşik yaşamı sürdürülmesi. Yani burada bunu durduralım. Köle ve cariyelerin mal gibi alınıp satılması kesinlikle var. Ne toplumsal sınıf dediği için arkadaşlar, yani Eşitsizlikle ilgili bir kavram arayacağız. Mal gibi alınıp satıyorsun, demek ki diğer insanlarla eşit değilsin. Erkeğin tek taraflı eşini istediği zaman boşayabilmesi. Bu da nedir? Aynı şekilde eşitsizlikten bahsedebiliriz ama Ceyhan seçeneğinde ne yapacağız? Böyle bir e, seçenekten ya da böyle bir e, yukarıdaki ifadeyle alakası yok diyebiliriz. E, kanıt olamaz diyelim. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuza baktığımız zaman e, ne olacak? Yukarıda verilenlerden hangileri İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nda siyasi ve sosyal bütünlüğün sağlanamamasında ne yapmıştır? Etkili olmuştur. Yani siyasi ve sosyal hayatın e, yaşanamamasında en önemli etken nedir biliyor musun? Yani kabileciliğin olması. Ondan sonra kabileler arası kan davaları, birbirine düşman olmaları vesaire hepsi nedir? E, bunlar önemli. Nebati, Tedmür, Gassani, Main gibi farklı hanedanların devlet ya da kabilelerin devletlerini kurması. Bu devletler birbirine zaman zaman mücadele ediyor. Dolayısıyla hem siyasi birliğin olmadığını ne yapıyoruz? Kanıttır. Siyasi birlik yok. Kabilecilik anlayışına dayalı toplum yapısı. Toplum yapısı ne var? Kölelik var vesaire gibi. O zaman burada da ne var? Sosyal bir bütünlük yok diyebiliriz. Kabileler arası kan davaları yaşanması hem nedir? Hem kabilecilik olduğu için hem siyasi birlik yok hem de sosyal adalet veyahut da kan davaları olduğu için cahiliye dönemi e, ne diyoruz? Örnektir. Ne yapacak? Kabileler arası kan davaları yaşandığı için kabileleri bir araya getirmek çok zor bu dönemde diyoruz. Tamam. Evet, altıncı sorumuz. Yukarıdakiler hangisinde Ficar Savaşları ile ilgili doğru bilgi verilmiştir diyor. Ficar Savaşları arkadaşlar bildiğiniz üzere nedir? Ee, cahiliye döneminde haram aylar dediğimiz aylar vardı. Ee, Mekke e, biliyorsunuz putperestlerin e, nedir? E, en önemli e, mabedi. Dolayısıyla e, burada ne yapıyor? Putlarını falan sergiliyorlar. Gelip burada tapınıyorlar vesaire. Baktığımızda ne yapıyoruz? Cahiliye dönemi en önemli özellikleri arasında e, haram aylarda e, ne yapıyorlar? Savaş yasak. Yani savaşmak e, haram sayılıyor. Dolayısıyla yapılan savaşlara da Ficar savaşları diyoruz. Dolayısıyla tanımına bakalım. Ne diyor bunlarla ilgili? E, bu savaşlarla ilgili. İslamiyet'i yaymak amacı yapılma, yapılan savaşlardır. Yani bunlara ne diyeceğiz? E, tamamen yanlıştır arkadaşlar. Kabileler kendi arasında savaşıyor ve bu dönemde henüz İslamiyet yok diyoruz. O zaman e, bir, doğru bir bilgi istediği için bire ulaşamayız. Birin olduğu seçenekleri öteleyebilirsiniz. Bursa ve Ceyhan arasında kaldınız. Cahiliye döneminde haram aylarda yapılan savaşlardır. Kesinlikle doğru. Tanımını ilk başta verdiğimiz savaşlardı. E, kabileler arasında yaşanan savaş. İki kesin doğru cevap olacağı için üçüncüye bakmama bile gerek yok. Ne diyeceğiz? Bursa doğru cevap diyeceğiz. Peki üç ne diyor? Bu savaş Arabistan dışındaki güçlü devletler Kabileler arası. Kabile arası diyoruz. Tamam. Böylece ne yapıyoruz? Yedinci sorumuza geçmiş oluyoruz. Bakalım. Yedinci sorumuzda İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nın genelinde putperestlik hakim inancı oluşturmaktaydı diyor. Yani putperestlik yaygın inanç. Hristiyanlık, Musevilik, Haniflik, Hazreti İbrahim'in dini, tek tanrılı din, dinlerine mensup olanlar da vardı diyoruz. Buna göre İslamiyet öncesi Arap Yarımadası ile ilgili semavi dine mensup insanlar var mı? Hristiyanlık var, işte Musevilik, bunlar semavi din kavramını bilmek lazım. Kitap inen e, peygamberi e, olan dinlerdir. Tamam mı? Kitap ehli din. Kitap inen dinler diyoruz. Tamam. Evet, dolayısıyla bir var mı? Ulaşılamaz istiyor. Bir kesinlikle ulaşılabilir. O zaman birin olduğu seçenekleri ne yapıyoruz? Öteliyoruz. A ile Denizli gitti. Putperestlik en çok kabul gören inanç sistemidir. Ulaşılamaz ne diyor? Putperestlik hakim inancı oluşturmaktaydı diyor. O zaman buna da ulaşırsın. Bu da doğru. O zaman ne var? Buna da ulaşacağımıza göre iki de diyoruz. iki de doğru cevap da olamaz. Ne olacaktır? Yalnızca Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Dini bir hoşgörü ortamı bulunmaktadır. Yani bununla ilgili e, ne yapıyoruz? E, böyle bir bilgi geçemez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, İslamiyet ortaya çıktığında e, bu insanlar ne yapıyor? E, dinlerini yaşamak için hicret ediyorlar yani. Dolayısıyla dini hoşgörü ortamı bulunmaktadır. Böyle bir ifadeyle ilgili ne yapıyoruz? E, bunu söylemek e, çok da doğru olmaz yani. Devam. Sekizinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nda kurulan panayırları, panayırlar dediğimizde bugünkü festivaller gibi ya da e, nedir? E, şey gibi e, festival diyebiliriz ya da e, ekonomik pazarlar diyebiliriz. Böyle de kavram, kavram detaylandırabiliriz. Ekonomik e, yaşam kadar sosyal hayatın da bir parçası olduğunu göstergesidir. Sosyal hayatla ilgili e, e, ifadeleri ya da sosyal hayatla ilgili bu panayırlarda yapılan e, işleri soruyor bize. Kabileler arasındaki problemin çözüme kavuşturulması baktığımızda kesinlikle nedir? Yani problemler varsa çözüme kavuşturulması sosyal alandaki bir nedir? Mahkeme gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece e, ekonomik değil, e, sosyal hayata da e, ya, yapıldığını görüyoruz. Edebi sohbetlerin yapılması, yani bu da sosyal bir e, hayatın bir parçası olduğunu gösteriyor. Şiir yarışmalarının düzenlenmesi, yani iki ve üçü kabul eden adam ne yapacaktır? iki ve üç kesinlikle seçeneklerde yok. Hocam ben birin olduğunu kesin bilmiyorum. iki üç varsa ne yapacaksın? Ö S Y M bazen senin e, riski göze alıp e, doğru tercih yapmanı da istiyor yani. Amaç nedir? İki şık, yani ikisini biliyorsun, üç, üçüncüsünü biliyorsun.
Gir diyor yani. Gir demesi de tabii ki nedir? Belki bu da doğru olabilir diyor ama yani sen ne yapıyorsun? Bunlardan emin olduğun için ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun buraya. dokuz. İslamiyet öncesi Arabistan Yarımadası'nda toplumsal yaşama cahiliye devri, bilgisizlik çağı denemesinin nedeni olarak hangisi? Ya, cahiliye devri niçin diyoruz biz bu devre? Kısaca bunu soruyor. E, hangisi gösterilebilir? İnsanların medeniyet bakımından geri kalması kesinlikle söylenebilir. Kadınların yönelik kötü muamele olması doğrudur. Bazı ayların kutsal sayılması, orada duracağız. Bedeviliğin yaygın olması, yani konar göçer yaşamı olması e, burada nedir? E, bu da e, cahiliye döneminin olduğunu gösteriyor. Toplumun ahlaki bir çöküntü içerisinde olması kesinlikle nedir? E, bu da olur. Ama bazı ayların kutsal sayılması, yani burada herhangi bir e, cahiliye dönemiyle ilgili e, bir şey e, gösteren bir e, nedir? E, misal şu haram aylarda veyahut da bazı aylarda yapılan e, kabileler arası e, ficar savaşları deseydi o zaman neydi? E, cahiliye dönemi diyebilirdik. Tamam. Evet, şu soruyu da çözebilmek için biraz e, harita e, küçültmüş olalım böylece. Baktığımızda haritayı iyi inceleyelim. Yukarıda haritada A, B ve C ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden imparatorluk ya da krallıklardan hangileri gelmelidir? Baktığın zaman ne yapacaktır? E, bu bölgeye hakim olan bu dönemde İstanbul'u da elinde bulunduran kimdir? Doğu Roma. A, Doğu Roma gelecek. Doğu Roma, Doğu Roma burada. Devam edelim. E, C bölgesinde hangisi var? Yani burası hangi topraklar diye geçiyor? Etiyopya diye geçiyor arkadaşlar. Etiyopya. O zaman baktığımızda ne olacaktır? Ee, yine ee, bakalım Etiyopya. Etiyopya e, Habeşistan'ın e, bir zamanlarki haliydi. Yani Habeşistan'a biz ne diyoruz? Günümüz Etiyopya diyoruz. Dolayısıyla C'de ne diyoruz? Şuraya Etiyopya ya da Habeşistan diyeceğiz. Habeş diyarı diyeceğiz buraya. Ee, bu da buradan çıkacak. Burada var mı? Yok. Cevabı böylece e, buradan çıkmış oluyor. Nihavent. Bak, bunları da sonraki süreçte muhtemelen sorular içerisinde görecek. Nihavent, Köprü, Kadisiye, Celula gibi savaşlarda bu dönemde kimle yapılıyor? Sasanilerle beraber. Sasanilerle yapılıyor. Sasanileri Hazreti Ömer döneminde ne yapıyor? Halife Hazreti Ömer döneminde yenecektir ve e, İslam orduları ne yapacaktır? İran'a hükmetmeye başlayacaktır. Böylece Hazar kıyılarına kadar gelen e, Arap orduları ne yapacaktır? Türklerle komşu olacaktır ve Türklerle ilişkiler bu dönemde başlayacaktır arkadaşlar. O yüzden Sasaniler olacaktır burada. İran yani Sasaniler İran'da kurulan bir uygarlık diyoruz. Doğru cevabımız Adana olacak ve burada da ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, e, aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesinde Araplar tarafından kutsal sayılan haram aylardan biri değildir? Evet, haram ayları ne yapacağız? E, burada sayalım. E, Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayları haram aylar olarak sayılıyor arkadaşlar. Haram aylardır. Ramazan ayı mübarek bir aydır. E, Ramazan ayı ne yapıyor? E, sayılmıyor arkadaşlar. E, bu bizim için, Müslümanlar için önemli bir tarih. E, oruç e, Ramazan ayında ne yapılır? Tutulur diyoruz. Dolayısıyla bu aylarda unutmamanız gereken bir e, kavram vardı, hatırlayın. Ya da şunları da toparlayalım. Ficar savaşları. Bakın bunu sorarlar. Ficar savaşları. Kabileler arası ne yapar? Kabileler arası çatışma. Normalde burada nedir? Savaşmak yasak. Şu haram aylarda savaşmak yasak. Ama savaşırlarsa Ficar savaşları. Yani bir nevi zaten ismi Ficar. Yani haram aylar diye yapılıyor, gözümüzün önüne sürülüyor. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Hilfül Fudul Anlaşması'nın ve bu anlaşmayla kurulan cemiyetin özelliklerinden biri değildir? Hilfül Fudul Cemiyeti'ne baktığımızda e, bu bölgede zayıfları korumak ve adaleti sağlamanın temel amaç edindiğini ne yapacağız? Bileceğiz arkadaşlar. Bu birincisi. Anlaşma Abdullah bin Cüdan'ın evinde yapılmıştır. Doğrudur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu cemiyete üye olmuştur. Doğrudur. Yani e, Mekke'de bulunan e, ve bu süreçte e, zayıfları korumak, adaleti sağlamak, tesis etmek gibi amaçları vardır. Hilfül Fudul Anlaşması hicretten sonra gerçekleşmiştir. Hicretten önce gerçekleşti. Ne yapacağız? Bileceğiz arkadaşlar. Cemiyet üyeleri Kabe'ye giderek anlaşma, ant içmişlerdir, yemin etmişlerdir. Bunu da söylemek mümkündür. Ee, ne diyeceğiz? on iki Denizli diyeceğiz. Hicretten çok önce, yani Mekke'de bulunan haksızlıklara uğrayan insanların yani e, bunların önüne geçmek için yapılmıştı. Hicret dediği için, hicretten sonra dediği için pardon, e, kabul edilemez. E, dolayısıyla Denizli doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar İslam tarihindeki